Burası Hakkari Gazi Mahallesi. Hakkari'ye gelen yardım kömürü devlet tarafından vatandaşlara verilen kömür. Maalesef bunları müteahhitler kötü yöne kullanarak vatandaşları mağdur ederek kömür yerine görüyorsunuz taşlar veriliyor. Ve buradaki bayan mağdur olduğu için devlet tarafından gelen yardım kömürü poşetleyerek maalesef hepsi taş taşları ayıklıyor. Kendisi de burada.
Ya ve çi kömüre mesela havada mesela mağdurun bay ha kömüre بعد bu mef salake ya هي kömüre ya da hat jibet ki doynama mesela belki me ve noit mesela hem bikirin me ve noit mesela ha doyna müteahhit av beyt tusa bu me inay ما بلا بی زحمت و بیا bu من اینه نه دنما بلا هم نسوجیم و چه بین مثلا هندی هزیمتا لم نشین با خواهر را که و توربا به ما کمرت به حتی دی از نشیم هاش ویده به ما دهنی دی بیت دا تو جت دا به
Devlet yetkililerinden
بجه همه به همه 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 من دوه تی توی که بله اما بم به hepsi taş.
evet görüyorsunuz hepsi taş. Zaten taşlar parlak olarak gözüküyor.
Yani همه به همه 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 و kömür ne ki?
Kömür böyle olmaz. Kömür kömür böyle olmaz. Sayın Valimizden, devlet yetkilerimizden, Süleyman Soylu'dan lütfen yardım bekliyoruz. Bu Covid on dokuzdan dolayı herkes mağdur ve maalesef müteahhitler de buna rantın peşinde olduğu için milleti mağdur ediyorlar. Devletimizden ve valimizden ne olur bir an önce çözüm bekliyoruz, yardım bekliyoruz. Gazi Mahallesi'nin tamamı hepsi böyle. Bu gelen ikinci yardım postasında tüm gelen kömürler maalesef hepsi taş ve millet mağdur. Ne olur bir an önce bir çözüm atın, millet soğuk perişan halde. Allah rızası için yardımlarınızı bekliyoruz.